Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz Eymen? Bu ne böyle?
Gemi.
Gemi mi geldi sana? Bir hediye geldi Eymen'e.
Evet.
Evet, Eymen'e bir hediye geldi. Yaş aralığı aslında küçük ama gene de Eymen bunu çok beğendi. Bakalım sizlere de gösterecek şimdi Eymen. Değil mi Eymen?
Evet.
Açalım mı?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi bakalım açalım.
Açıyorum. Buna bak. Bir gemi.
Wow. Hı?
Kocaman bir gemi. Önce bir pencere takacağız.
Evet, başka neler var içerisinde? Hadi bakalım tak.
Bunlar var.
Hı hı.
Önce bunu da biz takmamız lazım. Ne takıyor?
Peki.
Suya takıyor bu.
Hı hı.
Bunu da aç anne. Açabilir misin? Bak bu da suya geliyor. Bu da suya geliyor.
Bir bakabilir miyim Eymen?
Ve de buraya suya geliyor.
Başka ne var? Evet. Hı hı.
Dur ben sana gideyim. Aa, bu neye geliyor? Aa, bu suya geliyor. Anladım neye geliyor. Bu suya geliyor. Ve de bu da suya geliyor.
Hı hı. Çevir bakalım bana. Gemiyi bana çevir. Hı hı.
Ve de adam var orada, adam.
Evet, bir tane de ne var burada?
Sudakini de çıkartalım.
Bir kaptan var değil mi?
Adam.
Bir kaptan var.
El kaptan. Açtım.
Bir gösterebilir misin bana oyuncağını elinde?
Kaptan.
Bana doğru tut.
Bak bu kaptan. Bak.
Hadi bakalım nasıl gidiyor bu gemi, bakalım göster bize. İyi yolculuklar Eymen. İyi yolculuklar. Bay bay.
Bye bye. Gemi kalkıyor. Bir gelmek istiyor mu? Evet.
Bakın yolcularımız da buradaymış.
Geliyorum.
Evet.
Evet.
Evet, sıradaki yolcumuzu da alalım.
Aa, düştü.
Düşmüş. Oo.
Bu da buradan bakıyorlar.
Peki. Evet.
Çocuklar da geliyor.
Hadi çocukları da unutmayalım, tamam mı kaptan?
Çocuklar da silah içinde. Silah bir kurtlar varsa o zaman silah içinde.
Hı hı.
Orada birisi silah gidiyor.
Peki.
Ve de burada birisi de suda ve de birisi de suda tabii ki de.
Eymen nereye gidiyor bu gemi?
Bu gemi zaten parka gidiyor.
Parka mı gidiyor bu gemi?
Evet. Çünkü orada hırsız varsa Onu dövebiliyor. Çünkü sıvısı var.
Hırsızlar.
Onda silah var. Çünkü orada elinde varsa, silah havada varsa silah gidiyor.
Wow Eymen.
Aa, düştü kız.
Bravo.
Kız gel öldüm.
<laughs> Eymen yeni oyuncağıyla çok eğlendi arkadaşlar. Hadi Eymen, sana iyi yolculuklar. Bay bay. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ve videomuzu mutlaka
Videomuzu mutlaka iyi bakmayı unutmayın ve de doğru tuşuna basın.
beğenin. Doğru tuşa basın. Görüşmek üzere.
Bak! Ona bak.